Ve sözü Marmaris Belediye Başkanımıza bırakıyorum.
Evet, herkese saygılarımı sunuyorum. Sağ olsun parti büyüklerimiz bizlere destek vermek için, bölgemize destek vermek için bugün buradalar. O yüzden kendilerine çok teşekkür etmek istiyorum. Söylenmesi gereken birçok şey söylendi biraz önce. Ancak biz kendi adımıza şunu ifade etmek istiyoruz. Marmaris halkı endişeli. Marmaris halkı gergin. Ve Marmaris halkı derken bunu sadece Cumhuriyet Halk Partisi'ne ve İYİ Parti ile birlikte ittifaka oy vermiş insanlar adına söylemiyorum. AK Parti'ye oy vermiş, Milliyetçi Hareket Partisi'ne oy vermiş, HDP'ye oy vermiş. Herkes hakikaten son dönemdeki bu gelişmelerden oldukça rahatsız. Dolayısıyla hiç kimsenin bu bölgemizde yaşayan insanlarımıza bunu yaşatmaya hakkı yok. Sayın Vekilim ifade etti. Biz süreç içerisinde zaten olumsuz görüşümüzü bildirmiştik. İşte Sayın Genel Başkan Yardımcım da ifade etti. Önümüzdeki günlerde Büyükşehir Belediye'mizle birlikte biz hukuki süreci de başlatacağız. Ama ben buradan yetkililere de çağrıda bulunmak istiyorum. Lütfen bu yanlıştan dönün. Bu ülkeye, bu coğrafyaya ve Türk insanına bunu yapmaya kimsenin hakkı yok. Zaten geçtiğimiz hafta çok acı olayı yaşadık. Hala da acısını yaşamaya devam ediyoruz. Bununla alakalı zaten ben sıcağı sıcağına pazar günü o yangın esnası da tam bitmemişken ifade etmiştim. Burası kesinlikle bir imara açılma durumu söz konusu olmayacak. Devamında ivedi şekilde biz zaten projemizi de hazırlattık. Önümüzdeki günler içerisinde Orman Müdürlüğümüzle de temasa geçeceğiz. Oraya Marmaris'e yakışır şekilde yine orman vasfını kazandıracağız ve ismini de Görkem Hasdemir olarak verilmesini talep edeceğiz. Katılımınız için ben her birinize başta Sayın Genel Başkan Yardımcım teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Evet arkadaşlar.